Selamlar dostlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Ben Cavid. Bugün sizlerle bir yerde War of Mine adında bir oyun var. Onu oynayıram. Mənası savaş olmasın. Ee, Türkçə mənası budur. Ee, xahiş edirəm videoya like atın, kanalıma abunə olsa çox sevinirəm. Ee, burada nə edir? Adminin ailesini şəhərdən zamanda yaşamaya başlamadı. Fakta kuşunmanın rağmen bir şekilde ayakta kalmaya başladı. Tak bir bir gün adamın karısını hastaneden kaldırdı. Gerekli ilaçları olmadığı baraba öldü. Annesinin öldürme sonrası ame ameliyat tamamına çekildi. Hale geldi. Ee, dostlar, bir tane bir şey demək istəyirəm. Telefonum qırıqdır deyə bəzi şeylər görmürəm deyə bunu keçirəm. Tay üzr hesab eləyərsiniz. Telefon dondu. Bir dəqiqə gözləyin. De, e, mən də sizə dediyim kimi telefon qırıqdır deyə bəzi şeylərə basıb basamıram. Gərək telefonu döndürüm. Her şey güzel olacak. Amelia, burada güvenli olacaksın. Söz veriyorum. Telefon bəs belə, e, ekran bəs belə eləyim ki, görə bilim. Lütfen şimdi dinlen. Güclü toplamaz gerekiyor. Güç toplamam gerekiyor. Tamam. Bu danışana kimi adminin kızı. Acıdı, şiddetli şekli hastası. Bu da e, yetenekli yağmacıdır, üzgündür. Bu həll elədi desən. Aqa be, aqa dur ayağa, aqa dur ayağa. E, yakında olacağın enəşin bir də oxuyamıram, gerekli şimdi dinlemelisin. Telefon kırılmasaydı, telefon elimden düştü diye ekran sındı. Ona göre şimdi burada ne seni seviyorum. Benim için sen her şeysin. Amelia ve çizgi filmi burada kadar bulmak bu da bir şekilde halledecektir. Halledecektir. Bunu da keselim. Yukarını yağmalayaq. Buranı yağmalayaq iki dəqiqə. Hepsini al deyək. Bura gələk. Buranı yağmalayaq. Buranı yağmaladıq. Meymuncuq tapdıq. Qapını zat açmasın.
Meymuncuq tapdıq. Burada nəsə nido qoyub. Ee, buraya bir keçit inşa etməsi için, evet dostlar, buraya bir keçit edeceğim. Göstərdiğimde gördüyünüz kimi burada da bir dənə ev var. Burada keçid eləyəcəm yuxarıdan. Çünki buradan girmək olmur. Keçid eləyəcəm. Buranı da yağmalayacağam. O da inşallah ikinci bölümdə zətdə belə yağmalayacağam. Neyse, mən tapdım. E, meymuncuqla bu qapını açaq. Və açdıq. Buranı da yağmalayaq. Evet, yağmaladıq. Hepsini al yeyək. Yuxarı çıxaq, yuxarını da yağmalayaq. Biz ən çox yemək tapmalıyıq. Çünki günlər keçdikcə bunlar tez açır. Həm də qızını iyiləşdirmək lazım. İlaç tapmalıyıq. Yenə meymuncuq tapdım. Buranı aça bilərəm. Buranı hemen tez açalım. Ve açdıq. İndi yağmalayırıq. Yiyecek tapdıq. Düşə aşağı fırın yapmalıyam. Onun üçün də vaterlien tapmalıyam. Buranı eşələyək. Taxta belə şeylər tapmalıyam. Ona görə düşə aşağı buranı yağmalayaq. Buranı da yağmaladıq. Bunları götür. Gələ düşə buranı yağmalayaq. Bundan yəni çıxalım. Buranı da yağmalayaq. Çaşıb qıza bastım. Qız hələ yatır orada. Çıxaq indi yuxarı, düzəldək onu. Evet, basalım şimdi buna. Evet, indi bir dənə fırın yapmalıyam. Fırın yapalım bir dənə. Aa, bu fırın yapalım mənə. Bir dənə taxtam çatışmır. Onda aşağını yağmalamalıyam. Düşəlim həm də aşağını yağmalayaq. Aşağını tez yağmalayaq. Aa, bu, bu da zaman alacaq. Evet, bu zaman alan kimi e, bir də qapıya bir adam dayanacaq. O da alverçi olacaq. Alverçidən çalışacağam. Dərman almaq istəyəcəm. Amma çox baha qoyması yaxşı olar. Ət zad da ala bilərəm. İndi bizim e, meyvə tərəvəzimiz var. Bir dənə də ətimiz var. Hızlı yedizdirmək lazımdır. Buranı da biraz yağmalayaq. Aha. E, buraları da yağmalayacağam, amma hər onları yağmaq üçün kürək lazım. Çünki əllə eləsəm ya zədələnə bilər, ya da nəsə ola bilər. Ona görə kürək lazım buna. Buranı tez bir dənə həll eləyək.
Başqa da e, başqa da burada radyo var. Gördüyünüz kimi radyodan kimsə ilə iletişim qura bilərik. Əgər kimsə eşitsə səs səsimizi, elə vaxt olur. Eşidirlər, gəlib kömək edirlər, elə vaxtı eşidirlər, hırsız gəlir evimizə. Ona görə biraz ehtiyatlı olmaq lazımdır. Başqa da nə yapabiliriz? Keşke bunu gözləyelim. Yağmalasın. Aha, tarır. Ve bitti. Lanet olsun bu savaşa. Hiçbir çocuk bu vahşiyede yaşamalı mı? Yaşamamalı. Düz diyorsun. İndi biz burada kalmıştık. Buranı deşeləyək. Və sabah olmağa başlayır. Ona görə tez buranı yağmalıyaq. Bir dənə oyuncaq tapdım. Tez oyuncağı verək o qıza. Oyuncağı verək qıza tez. Oyuncağı verək qıza hadi. Və oyuncağı verdik. Oyuncağı verənə kimi sabah oldu. Evdə kalmalıyıq çünki yağmacıya getsə hırsızlar gələ bilər. Qız da xəstədir deyə qızın yanında qalmalıyıq. Evet, bu da belə getdi. İndi nəsə gəldi buna, kötü uyudu. Ne yapalım lan? Böyle olacaq. Kızını düşünüyorsan, evet, gördüğünüz kimi radyoda kimse yok mu? Lütfen herkes biri cevap versin. Evet, cevap vermeye. Kızım çok hasta. Sarıcının biz ve ilaçına ihtiyacım var. İndi qapıya alverçi gəlməlidir ya da kimsə gəlməlidir, bilmirəm. Gerək burada yataq düzəldə bilərəm, amma bunu düzəldəmək olmaz deyir elə. E, yataq düzəltsəm, onda bir dənə yataq düzəldək. Qızının yanında yatsın da. Həmən burada bir dənə qızının yanında yatsın. Abu, geri çəkdirdim çaşıb. Bura bir dənə qızın yanına yataq düzəldərim. Yerləşdir. Bunu yerleştirelim. Sık dişini tatlım. Koymadı. Tez gitti. Bunu tez yapalım. Yapıyoruz ve hadi sene, hadi sene, hadi sene, hadi sene. Ve yaptık. Aa, gözle gözle yatma hele, yatma. Yorgun değilim. Biliyorum ağa, ama yine de bak ufaklık yemek taptım. Yedizdir buna.
Görmedim ne yazdığını. Evet, şimdi benim kızım, hepsini ye, yakında daha iyi hissedeceksin. İnşallah aga. Evet, kapıya bir adam geldi. Hey, elimde ta takaslık malzemeler var. Elimde takaslık malzemeler var. Bunlara gidək. Hoş geldin aga. Elimde mallar var. Bir bak. Bakalım aga. Aga benim e, materyal yazdım ama senin materyalin yok diye. Derman var mı? Derman yok. Onu da bir tane yiyecek götürmek istiyorum ama yiyecek çok pahalı vereceksin diye. Bununla takas eder misin? Yok. O zaman bu ikisini de versem, üstünde bir tane de bunu versem, evet. Onda bir tane de su verir misin? Verir. O zaman bir tane de şeker verir misin? Şeker verir misin? Bu ikisini alalım. Bir tane de yardım isterim kızım. Aha, sen radyodaki adamsın. Evet. Evet, seni ilaç veririm. Var mı? İlaçını bulmak çok zor dostum. Yalvarırım, sahip olduğum tek şey kızım. Sahip olduğum tek şey kızım. Peki, e, elimde gelen yapacağım. Ancak bir hiçbir şey izin söz veremem. Buraya gereken nereden vuruyordum? Buraya gelsen neredeyse vuruyordum. Vuruluyordum. Kimse vururdu bunu. Tamam aga. Zorla deyir, bacarsan getirirsin. Sağ ol aga. Evet dostlar, videonun burada sonuna geldik. Dediğim kimi bu video on like gəlsə War of Mine'in ikinci bölümü gələcək. Sağ olun, salamat qalın. İkinci bölümdə görüşmək diləyilə.